Artık destek ekipleri yalnızca talepleri karşılamıyor, müşteri deneyimini yönetiyor. Hız, kolay erişim ve anlık çözüm beklentisi her geçen gün artıyor. E-posta, WhatsApp, sesli mesaj, formlar, destek talepleri birden çok kanaldan geliyor. Peki, hepsi tek bir yerden yönetilebiliyor mu? Yapay zeka gelen talepleri otomatik olarak analiz eder, önceliklendirir ve ilgili ekiplere yönlendirir. Tekrarlayan işleri devralır, ekiplerin asıl işe odaklanmasını sağlar. CloudOffix Helpdesk, CRM, proje ve HR modülleriyle entegre çalışır. Talepten çözüme kadar tüm süreçler tek bir platformda izlenebilir ve kontrol edilebilir hale gelir. CloudOffix, gerçek zamanlı dashboardlar ve yapay zeka destekli raporlarla sadece yanıt vermekle kalmaz, sürekli gelişimi de destekler. Daha fazlasını keşfetmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.